Herkese merhaba. Bu videoda otuz bir Mart isyanında yaşananları anlatmak istiyorum. Daha sonradan otuz bir Mart isyanından sonra, yani on üç Nisan isyanından sonra hükümetin durumu, tavrı, askeriyenin içerisinde yaşananlar, hareket ordusunun İstanbul'a gelişi ve bundan sonraki süreci sizlere anlatacağım. Tabii ki hepsini bir videoda anlatmam mümkün değil. Parçalara bölerek anlatmak istiyorum. Lakin otuz bir Mart olayına esas değinmemin sebebi otuz bir Mart incelendiğinde arkasındaki her zamanki gibi İngiliz parmağının yabancı istihbarat örgütlerinin ne şekilde çalıştığını, bir takım dinci grupların nasıl kullanıldığını ve bugüne baktığımız zaman aslında değişenin hiçbir şey olmadığını görüyoruz. Esasen inceleme yaptığımız zaman bu otuz bir Mart vakasının bir nevi on beş Temmuz'da yaşananlar gibi ne şekilde tetiklendiği, cemaatlerin ve tarikatların nasıl kullanıldığı ve her zamanki gibi bu ortamda yabancı istihbarat teşkilatlarının, o dönemde İngilizler daha aktifti, bu dönemde İsrail ve Amerikan istihbarat örgütleri bu bölgede çok daha aktif bir şekilde çalışıyor. Nasıl örgütlendiklerini anlatmak istiyorum. Daha sonradan bu on beş Temmuz'la otuz bir Mart arasındaki benzerliklere değineceğim. otuz bir Mart olayının üstünde çokça durmamın sebebi bütün ayaklanmaların din adı altında çıkartılması. Normalde ayaklanmalar ne için çıkar? Bir hak ve özgürlük arayışı için çıkar. Ancak maalesef Türk tarihinde bu tarz ayaklanmaların çoğu din bahane edilerek çıkartılmıştır. Hatta Osmanlı tarihi incelendiği zaman padişahlar da bir yenilik yapmak istediğinde sürekli karşılarına din elden gidiyor, şeriat isteriz sloganlarıyla bir takım iç isyanlar çıkartılarak engeller konulmuştur. Yani bu isyanlarda sadece Cumhuriyet, Meşrutiyet, Tanzimat, ıslahat fermanları hedef alınmamış, Osmanlı zamanı içerisinde ta bunu şundan itibaren başlatabiliriz. İkinci Mahmut, Abdülmecid, Abdülhamid, dördüncü Murat, Genç Osman, hangisini ele alırsak alalım, bütün isyanlara baktığımız zaman ne zaman Osmanlı tarihinde ileri bir adım atıldığı zaman gerici bir ayaklanmanın ortaya çıktığını görüyoruz. Bu Genç Osman zamanında da böyleydi. dördüncü Murat zamanında da tepkilerin, bazı isyanların sebepleri buydu. E geliyoruz ikinci Mahmut zamanında da benzer isyanlar çıkarılmıştı. Abdülhamit zamanında da yine aynı isyanlar çıkarıldı. Yani isyanların hep ana karakterleri din bahanesi altında Türk milletinin ve İslam aleminin ileriye gitmesini engellemek, prangalamak, vatanı bölüp parçalamaktır. Peki bu isyanlara katılanların hepsi aynı niyette midir? Bunların birçoğu kandırılmış kişiler, dini bilgisi olmayan, hatta bazılarının da safiyane bir takım duygularla bu işin içerisine girdiği bellidir. Buradaki safiyanelik şudur: cehaletin verdiği saflıktır. Yani hükümetin, devletin nasıl idare edildiğini bilmeyen, meşrutiyetin, ıslahat ve tanzimat fermanlarının ne anlama geldiğini, özgür düşüncenin ne şekilde bir devlette yeşermesi gerektiği, milletin özgür düşünce etrafında toplanarak nasıl çok daha yüksek bir medeniyet oluşturduğunu bilmeyen, bu eğitimden yoksun kalmış, bu ufku olmayan kişilerin dünyayı sadece dini kavramlardan ibaret olarak gördüğü için hayatının her alanında sanki onu şekillendirecek, ona yol gösterecek ve onu her noktada dini söylemler etrafında bir takım kurallarla bu dünyada ayakta tutabilecek bir sistemin var olduğunu düşünüyor. Kendisine bu tarz insanlara hep bu öğretildiği için din söylendiği zaman bu dinin, dini hükümlerin hayattaki bütün alanlarda yer aldığını ve hayatın her aşamasında dini hükümlerin olduğunu varsayarak hareket ediyor. Dolayısıyla devlette bir sistem değiştiği zaman sanki bunu Kur'an'da yapılan bir değişiklikmiş gibi görüyor. E tabi bu cehalet tek başına oluşturulan bir cehalet değil. Bu cehalet ortamı Osmanlı zamanından beri gelen bir cehalet ortamıydı ve maalesef bu cehalet kendisini sürekli yokluktan, sefaletten, mahrumiyetten ve yabancıların onları kullanmasından beslendi. Bu Türk milletinin kaderi mi? Tabii ki değil. Ancak bu isyanlar Türkiye Cumhuriyeti yeni kurulduğu zaman da devam etti. Hatta şöyle söyleyelim. Dersim isyanı, yani Tunceli ve bölgesinde yaşanan isyan daha sonradan Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurulduğu zaman kendisini yine gösterdi. Yani Dersim'deki isyan Cumhuriyet zamanında birdenbire ortaya çıkmış bir isyan değildi. Osmanlı zamanından beri gelen bir isyandı o. Cumhuriyet döneminde de en son patlak verdi. Ancak Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu isyanı ortadan kaldırdı. Yine aynı şekilde e, bu isyanın bu isyanın altyapısını oluşturan bir takım dönme devşirme gruplarının Taşnak Ermenilerinin, Rumların, yani nerede Türk ve Müslüman düşmanı kişi varsa bunların oluşturduğu yeni yeni terör örgütleri ve isyankar gruplar ortaya çıktı. Bu isyankar grupları kendini Asala ve P K K terör örgütü olarak da dile getirerek Türk vatanını, Türklüğü ve İslamiyet'i hedef alıp Türk topraklarını bölüp parçalamayı amaç edindi. Ama bu amaç Osmanlı'dan beri gelen bir amaçtı. Sadece isimler değişti, isyana katılanların isimleri ve bulundukları yerler değişti. İrtibatta oldukları devletler bazen İngiltere oldu, bazen Fransa oldu, bazen Rusya oldu, bazen Amerika oldu, bazen İsrail oldu. Oldu da oldu. Ancak neticede bu isyanları anlatmamın sebebi, sebebi de oydu zaten. Sonuç itibariyle bu isyanların hepsinin tek bir amacı vardı. Anadolu'da Türklüğü ve İslamiyet'i yok etmek. Bu Osmanlı zamanında da böyleydi. Bugün de Türkiye Cumhuriyeti Devleti döneminde de böyle. İleride de amacı yine aynı olacaktır. Sadece şekil değiştirecektir. Bu sebeple otuz bir Mart isyanını üstünde dura dura ve bütün detaylarıyla anlatmak istiyorum ki bu otuz bir Mart isyanı Cumhuriyet döneminde de Osmanlı döneminde de yapılmış olan isyanların bir nevi özetidir, kurgusudur. Bu kurgu on beş Temmuz'da da kendini gösterdi. Bana kalırsa on beş Temmuz darbe girişimi aynı otuz bir Mart isyanı gibiydi. İsimler değişti, tarihler, tarihler değişti, bazı söylemler değişti ama özü hep aynı kaldı. Şimdi gelelim otuz bir Mart isyanı gününe. Bugünden önce neler yaşandı? Kademe kademe gidelim. Öncelikle avcı taburlarının ayaklanması olayına gelelim. Bu avcı taburlarını aslında İttihat ve Terakki Partisi Selanik bölgesinden, Makedonya coğrafyası Selanik bölgesinden İstanbul'a gönderiyor. Amaç meşrutiyeti korumak. Ancak içerisindeki askerler cahil ve bu cehalet nelere mal oluyor izleyelim. Burada da İttihat ve Terakki'nin hatalarına değineceğiz. Yani ortada bir hata varsa o zamanki Padişah Abdülhamit'in de var, İttihat Terakki'nin de var, hükümetin de var, hepsinin var. Bu hatalar zinciri bize otuz bir Mart isyanını yaşatıyor. O yüzden bu isyanı, otuz bir Mart isyanını her yönüyle anlatmak ve değinmek istiyorum. Avcı taburlarının ayaklanması. on Nisan Cumartesi günü bütün askerlere bir günlük emir okunuyor. Bu emirde askerlerin hocalarla görüşmemesi, din işlerinde Tanrı ile kul arasına girmenin kimsenin hakkı olmadığı, padişah ile halkın İttihat ve Terakki Partisi'nden yana olduğu belirtiliyor. on üç Nisan yani otuz bir Mart denilen gün sabaha karşı Taşkış, Taşkışla'daki dördüncü Avcı Taburu ayaklanıyor. Subaylarını yakalayıp bu ayaklanan kişiler hapsettikten sonra on beş, onbaşı ve çavuşların komutasında Ayasofya istikametinde yürüyüşe geçiyorlar. Yürüyüş parolası her zamanki gibi şeriat isteriz. Tabur yöneticileri öteki asker birliklerine de haberler uçurarak onları Ayasofya'daki Mebus, Mebuslar Meclisi'nin önünde toplantıya çağırıyor. Yani isyan edenler diğer birliklerdeki askerleri de kışkırtarak isyana teşvik etmek istiyorlar. Ancak bu detaylara değindikçe göreceğiz ki örgütsüz bir şekilde görünen bu isyanın aslında nasıl örgütlendiği ve bütün Türk topraklarına ne şekilde yayılmaya çalışıldığını görüyoruz. İsyanın esas amacı şeriat falan değil. Türk Osmanlı Devleti'ni ortadan kaldırıp yok edip parçalayıp tamamen bağlaşık yani itilaf devletlerinin kucağına itmek ve onların müdahalesine hazır hale getirmek. Aşama aşama bunları anlattığımız zaman göreceğiz ki aynı on beş Temmuz'daki yapılmak istenen olay gibi NATO'nun müdahalesine nasıl Türkiye'yi açık hale getirmeye çalıştılar. İşte burada da aynısını göreceğiz. Bu sebeple diyorum ki isimler değişiyor, kişiler değişiyor, tarih değişiyor ancak isyanların şekli, şemali, tasarımı hep aynı kalıyor. Gelelim şimdi bugüne. Bugüne derken on Nisan Cumartesi günü ve sonrasına. Şimdi Tophane'deki istihkam taburu, Kılıç Ali Paşa'daki askerler, Beyoğlu'ndaki Topçu Numune Alayı, Yıldız'daki beşinci, altıncı ve yedinci alaylar ve Bahriye nezaretindeki erler Ayasofya meydanına gelip beyaz, kırmızı ve yeşil bayraklarla çevrili alanda yerlerini alıyorlar. Yani katılan askerlerin sayısı az buz değil. Tophane'deki istihkam taburu o dönemdeki, yine Kılıç Ali Paşa'daki askerler, Beyoğlu'ndaki Topçu Numune Alayı ve Yıldız'daki beşinci, altıncı ve yedinci alaylar. Ciddi bir katılım var. Bu askerler yoldayken yaşasın asker, yaşasın şeriat diye meydanda da bir takım sloganlar atarak küçük halk kitleleri oluşmaya başlıyor. Daha sonradan bu kitleye ulema, ulema ve medrese öğrencileri de sırtlarında cübbelerle, sarıklarla katılıyorlar. Bu isyanın her zamanki gibi ortak noktasıdır. Mutlaka kendine bir dinci bir taban bulmak zorunda. Bu sırada isyanların komutanları şunlar: Yaşar Hamdi Çavuş, Serasker Mehmet Çavuş, Suvari Komutanı Hazım Çavuş, Hassa Ordusu Komutanı.
Bu kimseler önemli görevler almış kişiler. İsyancılar klasik Yeniçeri isyanlarında olduğu gibi Şeyhülislam'ı konağından kaldırıp Ayasofya meydanına getiriyorlar ve isteklerini hükümete iletmesini istiyorlar. Bakalım bu isyancıların istekleri neymiş? Birincisi, şeriat hükümlerinin kesin olarak yürütülmesi. Zaten bu isteklerinin çıkış noktasıydı. İkincisi, bu hareketlerinden dolayı sorumlu tutulamayacakları üzerine kendilerine mühürlü bir senet. Yani isyandan sonra da ne olacağı belli değil. Kendilerini garantiye almak istiyorlar. Harbiye Nazırı Rıza Paşa ile Mebuslar Meclisi Başkanı Ahmet Rıza'nın değiştirilmesi, subayların değiştirilmesi, şeriat yolunda yapılan her ayaklanmanın toplar atılmak suretiyle duyurulması. Bu da rejim değişikliğidir aslında. İsyancıların bütün istekleri bundan ibaret değil tabi. Şeyhülislam'ın gitmesinden sonra liderler başlarında Kıbrıslı Derviş Vahdeti ve Sarıklı hocalarla meşveret kurup hükümetin değişmesini ve yeni kurulacak kabineye kimlerin gireceği işini de görüşmeye başlıyorlar. Yani isyan tamamen devleti ele geçirmeye doğru gidiyor. Peki bu durumda hükümetin davranışına biraz da buna bakalım. Ayaklanmanın başlamasından önce bir süvari teğmeni avcı taburunun maksadını öğrenmiş ve yazı ile üst makama bildirmiştir. Askerlik kurallarına uygun olarak üst makamda yazıyı daha üst makama bildiriyor ve bu silsile devam ediyor. Harbiye nezaretine gece vakti bu yazı geliyor. Oradan da Gedikpaşa'da oturan Harbiye Nazırı'na ulaştırılıyor. Nazır da durumu ilgisi dolayısıyla ikinci Tümen Komutanı Cevat Paşa'ya soruyor. Cevat Paşa'nın aslında evi Nişantaşı'nda, bu Nişantaşı ve Ihlamur arasının o bulunduğu bölgede, yani çok yakın. Kaldı ki kendisine bu iletildikten sonra anında müdahale etmesi gerekirken kendisine bu yazının geç geldiğini söylüyor. Daha sonradan bu olaylarla ilgili soruşturma yapıldığı zaman bu kişinin de aldığı bilgiyi zamanında değerlendirmediğini görüyoruz ve bundan dolayı da sorumlu tutuluyor. Devam edelim. Bakınız, Sadrazam Hüseyin Hilmi Paşa da durumdan haberdar ediliyor. Bu arada ayaklanmayı öğrenmiş olan Hüseyin Hilmi Paşa da padişaha durumu iletiyor. Padişah isyancılara karşı kuvvet kullanılması taraftarı değil. Nasihat ile bunların önlenmesini istiyor. Ama bu zamana kadar nasihatle bastırılmış ve yayılması engellenmiş bir iç ayaklanma yoktur. Yani tarihe aykırı, akla mantığa aykırı.
Gelelim bundan sonraki duruma, kabinedeki duruma. Kabinede tabi saat sekiz civarında toplanıyor ve son derece tedirgin durumdan dolayı. Nazırlar korkunun etkisiyle ayaklanmanın daha da büyüyeceğinden endişe ediyorlar ve bu durumu nasıl gidereceklerine dair hararetli bir şekilde tartışıyorlar. Şeyhülislam bu arada Ziyaettin Efendi. Kendisi de isyancıların isteklerini kabineye bildiriyor aynı zamanda. Görüşmelerin de sonunda kuvvet kullanılmaması gerektiği, isyancıların isteklerinin kabul edildiği kararı Şeyhülislam aracılığıyla bu isyan eden kişilere bildiriliyor. Bundan başka da bir nasihat heyeti oluşturulup, bu heyette tabi ulema bazı kişiler de bulunuyor. Bu heyet Ayasofya'ya gönderilerek isyancıların ikna edilmesi isteniyor. Hükümet bu yatıştırma hareketine giriştiği sırada isyancıların cemiyeti, sivillerin de katılması ile büyük bir kalabalığa dönüşüyor. İsyancıların başları bir yandan Harbiye nezaretinde hükümete sadık kalan askerleri ayartma, ayartmaya çalışıyorlar. Öte yandan da Mebuslar Meclisi'ni baskı altına almaya çalışıyorlar. Peki hükümetin bu konudaki tavrı ne? Hükümette ne gibi konular konuşuldu? Bu isyanın bastırılmasına yönelik nasıl hareket edildi? Biraz da buna değinelim. Hükümetteki genel hava isyanın nasihatle bastırılması. Padişah da bundan yana, lakin karşınızda isyan eden eli silahlı asker kılığında bazı kişiler var. E bu kişiler yanına halktan cahil kesimi de almışlar, dinci grupları da yanlarına katmışlar ve şeriat isteriz diye ortaya çıkmışlar. Bu şekilde ellerinde silahlarla ortaya çıkan, meşrutiyet rejimini ortadan kaldırmak isteyen, hükümete direktifler verip Harbiye Nazırını, meclis başkanını, efendim hükümet başkanını devirip yerine kendi istedikleri kişilerin atanmasını talep edenlerin bu isyanı nasihatle bitireceklerine inanmak çok saf bir davranış olur. Bu saf davranışın cezasını da maalesef yine askerler başta olmak üzere, isyana karşı hareket eden askerler başta olmak üzere bazı milletvekilleri ve halktan kişiler de çekmiştir. Bu isyan içerisinde yer alan bir kişi var. Bu kişi çok ilginç. İsmail Kemal. İsmail Kemal aslında tam bir İngiliz ajanı. Zaten İngiliz taraftarı biri. Bu kişi isyanda öyle aktif rol oynuyor ki isyandan sonra kellesinin gideceğini anladığı için İngiltere'ye gene İngiliz gemisiyle doğru kaçıyor. Yani ağababalarının yanına yol alıyor. Bu İsmail Kemal yanına kendisi gibi üç beş tane adam alıp bir takım sözde isyancıların isteklerini, aslında kendi isteklerini isyancıların istekleriymiş gibi meclise iletiyor. Bunun yanında arkadaşı Müfit ve Üsküp mebusu Sait adlı bir kişi var.
Bu kişiler sözde dediğim gibi isyancılar adına istekleri alıp meclise aktarıyorlar. Hatta mecliste öyle konuşmalar yapılıyor ki bu kişiler de e, hükümetin değişmesi için baskı uyguluyorlar. Sanki e, bu isyancı kişilerin bir siyasal koluymuş gibi orada hareket ediyor. Ne kadar da on beş Temmuz'a benziyor. Evet, şimdi bu isyancıların bakınız neler istediklerini şöyle bir sayalım madde madde. Ya bu maddeler çok ilginç. İlk etapta bir kışkırtmayla çıktığı söylenen bu otuz bir Mart olayının aslında bir program dahilinde yapıldığı ortaya çıkıyor. Yani bu bir günde yapılmış bir isyan değil. Yıllarca buna hazırlanılmış, ortam kurulmuş ve devlet zayıf olduğunda ortamda müsaitken hareket edilmiş. İsyana çıkanların, kendi kendine yapılan isyana çıkan bu kişilerin taleplerine baktığınız zaman bu taleplerin neredeyse yeni bir hükümet programına uygun olduğunu görüyoruz. Bu da isyanın birdenbire ortaya çıktığı tezini aslında çürütüyor. İsyan devlete karşı birdenbire çıktı ama bu isyan devlete karşı çok önceden tasarlandı ve ortaya konuldu. Tabii ki her isyan, her darbe girişimi birdenbire olacak. Ama bunun arkasındaki hazırlık öyle bir günde, üç günde yapılacak bir hazırlık değil. Şimdi gelelim bu isyancıların neler istediklerine. Birincisi, Osmanlı hükümeti bir İslam hükümeti olduğu için Müslümanlığın hükümleri yürütülmelidir. Kanunlar din kitaplarından çıkarılmalıdır. iki. Askere namaz vakti için vakit bırakılmalıdır. üç. Okul programlarına din dersleri konulmalı ve İslam adetlerine aykırı olan tiyatrolar kaldırılmalıdır. dört. Müslüman kızlarla Hristiyan kızlar arasında arkadaşlık olmaz. Bu küfürdür. beş. Mebuslar ve kabine üyeleri dindar adamlardan oluşmalıdır. Sanki dini, imanı ölçen bir özel alet var, makina var. Onları ölçüp getirecekler. Bu söz aslında şu demek: cemaat ve tarikatların adamları meclise girecektir. Bunun meali bu. Şimdi asilerin tabii bu isteklerine hükümetin uyması mümkün değil. Bunu asiler de biliyor. Asilerin esas yapmak istediği zaten zorla bir darbe girişimi yaparak İttihat ve Terakki'yi de ortadan kaldırmak, hükümeti ortadan kaldırmak, padişahı yerinde tutmak. Tabii padişah da onların istediği gibi yönetirse yerinde duracak. Yeni bir hükümet oluşturup sözde şeriat devleti kurmak.
Bu İsmail Kemal'i biraz daha inceleyelim. İsmail Kemal'in istekleri bölümüne gelelim şimdi. Şimdi İsmail Kemal mecliste bazı konuşmalar yapıyor. Tabii İsmail Kemal bu konuşmaları yapmadan önce onunla beraber hareket eden birkaç milletvekili kılıklı hain de benzer konuşmalar yapıyorlar. Sözde hükümete telkinlerde bulunan konuşmalar bunlar. Hükümetin çekilmesi gerektiğine, isyancıların isteklerinin kabul edilmesine, aksi halde çok büyük bedeller ödeneceğine dair konuşmalar bunlar. Şimdi zaten hükümeti e, bir takım talimatlar vererek bu isyancıların az önce söylediğim isteklerini de dile getiren Hoca Rasim adındaki bu kişi. Hoca Rasim konuşmasını bitirdikten sonra kürsüye bu İsmail Kemal çıkıyor. İngiliz İsmail. Bu kişi zaten İttihat ve Terakki'nin düşmanı, muhalefet kanadında da ciddi bir şekilde teşkilatlanmış bir kişi. İsmail Kemal ayaklanmada esasen ayaklananlar tarafında yer alan şahıs. Günün koşulları içerisinde ulusal egemenliğe ve meşrutiyete karşı olan bir kişi. Hatta beraber hareket ettiği bazı Ermeni mebuslar da var. Yabancı mebuslar da var. Aynı şekilde onunla beraber hareket eden. Bu İsmail Kemal İngilizlerle çok haşır neşir olduğu için onların bütün darbe yöntemlerini ve iç isyan olaylarını çok iyi yönetmesini öğrenmiş, bir nevi bunların siyasal ayağını yapan şahıs. Bu şahsın ve arkadaşlarının meclisteki baskıları ve hükümetin bir an önce devrilmesine yönelik bir takım telkinleri var. Hararetle bunu dile getiriyorlar. Bir müddet sonra bu isyancıların sözleriyle etkilenen bazı mebuslar bu kabineye güvensizlik oyu vererek hükümeti deviriyorlar. Mebuslar Meclisi'nin bu kararından önce kabine esasen çekilmiş vaziyette. Ancak kabine üyeleri Babıali'de sürekli toplantı halinde olayların akışı karşısında aciz ve çekingen duruyorlar. İsyancılar İttihatçıların da peşine düşüyorlar. İttihatçı gazetelerden Şurayı Ümmet ile Tani'nin basım evleri yağma edilip basılıyor. Bunun üzerine e, moralini ciddi bir şekilde de yitiren kabine üyeleri saraya giderek padişahın da isteği üzerine yazılı olarak istifalarını veriyorlar. Çekilme yazısında ayaklanmanın nasıl başladığı ve geliştiği anlatılıyor ve şöyle deniyor. Bugünkü kabine yerinde kaldıkça ihtimalle meydana gelen sorunun iyi bir surette çözülmesine yer bulunmadığı anlaşılmış olduğundan memleket selameti adına istifamın takdimi gerçekmiş, gerçekleşmiştir şeklinde. Bir sonraki videoda da Bu isyanın yine detaylarını anlatmaya devam edeceğim. Ardından kurulacak olan yeni Tevfik Paşa hükümeti, Bursa'da, Erzincan'da, Erzurum'da çıkan ayaklanmalar ve yine bu ayaklanmaların Makedonya'da yarattığı tepki, hareket ordusunun ayaklanmayı ne şekilde bastırdığı ve ayaklanma bastırıldıktan sonra kurulacak olan Harp Divanı'nda görülen davada İsmail Kemal'in, bu Derviş Vahdeti'nin ve yine bir takım kişilerin olaylara dahli, Harp Divanı'nda verilen kararlar ve daha sonradan da Abdülhamit'in görevden alınması, Selanik'e götürülmesi, tüm bu aşamaları beraber inceleyeceğiz. Ancak şimdiden şunu belirtmek isterim ki bu olaylar incelendiği zaman Padişah Abdülhamit'in olaylara dahlinin olmadığı, ancak otuz bir Mart ayaklanmasını bastırmada da çok fazla tedbir almadığını, yani üzerine düşen görevi yerine kadar getirmediği görülmektedir. Tabii burada padişahın bunu niçin yeteri kadar yerine getirmediği, bu ayaklanmayı bastırmak için kuvvet kullanmak yerine nasihat yoluna gitmesinin sebepleri ve burada yapılan bir takım hataların Vahdettin şey pardon Abdülhamit'in görevden alınması için nasıl rol oynadığını anlatacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.